Oh aga çok acıktım. Bir cips yiyeyim ya. Aga cipsim nerede ya? Üf, neyse. Arkadaşlar öyle bir şey aldım ki yapay mum. Bakın şimdi size onu göstereceğim. Aga yapay mumum nerede ya? Üf, neyse. Aga çok sıcak oldu. Bir saçımı toplayayım ya. Hı? Lan tokam gitti ya. Of, neyse. Neyse aga diğer tokamla deneyeyim. Aga diğer tokamla bile olmadı ya. Of, neyse. Aga bir saçımı tarayayım ya. Aga saç fırçam nereye gitti ya? Of, neyse. Gezmeye gideceğim, bir parfümümü alayım. Aga parfüm bile yok olur mu ya? Of, neyse. Herhalde gözlüğümü alabileceğim. Abi gözlük de yok oldu ya. Neyse biraz ders çalışayım. Ne? Ne? Abi diğerleri yok oluyor da kitap nasıl yok olmuyor ya? Of. Neyse bir resim çizeyim. Aga kalem yok. Uf. Kalem de kaybolmadı ya. Neyse biraz aktivite yapayım. Uf, abi bu da kaybolmadı ya. Neden kaybolmayacak şeyler kay kaybolmaması... <laughs> Bir dakika söyleyemedim. Neden kaybolmaması gereken şeyler kayboluyor? Kaybolması gereken şeyler kaybolmuyor. Aga nasıl oluyor ya?